Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki? Sen bana kansızlık ettin tombalacı.
Abi estağfurullah. Benden bahsettiğinizi ismimi kullanmasaydınız anlamazdım.
Senin karının ismini duymasaydım, senin yaptığına inanmazdım.
Benim veya ailemin uçaksavar işiyle bir alakası yok. Ama karımın İsrailli olmasından ötürü bu lekeyi taşımam bekleniyorsa yanılıyorsun.
Samuel'in milliyeti, dini bizim kardeşliğimize engel değil. Ama bu alemde karısının lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür. Ömrü hayatımda hiç bu kadar aşağılanmadım. Tüm bunları yapan adam karşımda oturuyor ve hala yaşıyor.
Hayal dünyasında yaşıyorsun. İyice bunadın.
Otur yerine.
İyi de tombalacı uçak savarları geçirip malları niye kaybetsin? Herkes herkese kazık atar da sonunda bir şey kazanır. Tombalacının bunda kazancı ne?
Bilmediğin işe girersen sonunda muhakkak bir şey kaybedersin. Bu kadar yüzsüz olursan muhakkak canını kaybedersin.
Bakın, beni meclisinize kabul ettiniz. Kardeş ilan ettiniz. Size yaptıklarımla layık olmaya çalıştım. Şimdi birileri gelip diyor ki bu işin arkasında tombalacı var. Siz de buna inanıyorsunuz. Ben beklerdim ki konsey, İplikçi Nedim gibi herkesin kasası Çakır gibi değersiz bir tetikçi tarafından nasıl kaldırıldı, nasıl sorgulandı bunu konuşsun.
Umarım konsey can güvenliğini sağlar. İplikçinin hayatı hepimiz için kıymetlidir.
Bizzat testere ilgilenecek.
Emredersiniz.
İplikçiye iyi bakın. Laz ziya onu da öldürüp üstüme yıkmasın.
Üstüne dünyayı yıkarım. Vurduğun koltuğa dua et.
Bizi güçlü kılan şey üstüne ettiğimiz yemindir. Yeminini kim bozmuşsa kendini de bozmuştur, birliğimizi de bozmuştur.